Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Dur olmadı. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Evimizi yapmaya devam ediyoruz. Şuralardan kırıyorsunuz arkadaşlar etrafta. Evet, şuraları böyle. Tamam, böyle yapıyorsunuz. Etrafını kuvarsla. Kırmızıyla yapacaktım ama kuvarsla yaptım arkadaşlar. Kırmızı mı olur ya? Kırmızıyla kafayı bozmuşuz. Evet. Belki video yeterse evin dekorunu da gösterebilirim. Nasıl yapacağınızı. Ben güzel ev dekorlarım. Gizli geçit falan da iyi yaparım. Arkadaşlar bu videoya biraz like gelirse, tamam mı? Like, like, like. Bak sayı söylemiyorum. Sadece like diyorum. Like gelirse devam edelim. Yani e, gizli geçit yapmayı da. Ben sadece bir tane yapacağım. Aslında daha bir sürü gizli geçit var. Su. Su kovası aslında. Tarafa doldur. Oraya değil. Oo tamam. Havuz da yaptık. Ne kaldı eksik? Evin dekorunu aynen. Kırmızı beyaz halı alıyoruz. Kırmızı beyaz halılar. Beyaz halılar alıyoruz. Her zaman gibi.
Evet. <clears throat> Buraya artı şeklinde yapıyoruz. Çünkü burada fazla. Evet, böyle olacak arkadaşlar. Buralara e, böyle şeyler koyacaksınız. Ben herhangi bir zırh aldığımda elmas zırh alacağım. Şunları da alın. Şöyle üçlük bir tane yapın. Tamam mı? Bakın hayır. Çi-, çam kapısını alın arkadaşlar. Böyle böyle koyun. Ama duvara yapışacak. Böyle. Dur. Türk bayrağını kırdım. Hmm, ya da arkadaşlar buraları koymayın. Ben bunu bu arada e, evi he, hepsini bilmiyorum. Ba-, birazını kendi kafamdan yapıyorum. Burası işte dolabınız. Buraya kıyafetlerinizi falan koyarsınız. Ama ben zırh yeri yapacağım arkadaşlar. Bakın zırh yerini nasıl yapacağım? Oo dur. Şu mantıksız olur ya. Bu arada şey koyduk ya, oraya koymadık. Çok mantıksız olur. Tamam, şimdi mantıklı olacak işte. Buralara tablo falan koyacaksınız arkadaşlar. Dur. Yanlış yere girdim. Heh, tamam. Böyle bir tablo koyacaksınız. Bir dakika, ben size gizli geçit yapmayı öğretecektim. Ben buraya şimdi bir televizyon yapayım. Bu halının ortasından bakın. Şu üçlük bölümünün bir, bir tarafını kırın işte. Şöyle koltuk yapın. Televizyonu da şöyle yapacağız. Siyah. Siyah alın. Siyah.
Sonra huş şu e, aynen şu huş ağacından alın. Sonra şeyden alın, düğme. Taş düğme alın arkadaşlar. Ben taş düğme tercih ediyorum. İstediğiniz düğmeyi alabilirsiniz siz. Böyle yapıyorsunuz. Böyle. Böyle böyle böyle. Yanına da şeyden koyabilirsiniz. Ben koyacağım. Ben koyacağım. Evet, televizyonumuz böyle oluyor. Böyle. Evet. Burası tamam. İşte şimdi geldik gizli geçide. Alacağım şeyler ee, şey neydi la? Heh. Yapışkan piston ve herhangi bir odun. Ben huş odunuyla devam edeceğim. Tamam. Şalter buraya koyuyoruz. Bakın. Bu kapanır hali. Bu da açık hali olacak. Dur, olmadı. Böyle böyle. Bakın çifte basarsınız arkadaşlar. Bence fark etmezler bence. Sizce? Ne yaptım falan derler bakın arkadaşlar. Aslında bizim burada şeyimiz var. Heh, tamam. Kapalı olsun. Buraları buraya koymayın. Yapılacak yere koymayın. Ya Tamam. Kapatın. Bir dakika, buraya koyunca uf. O orada sabit dursa. Bir dakika, sabit tutacak bir şey buldum. Her zaman işe yarar. Nerede o? Dur, bulamıyorum. Şunu alıyorsunuz arkadaşlar, herhangi bir tane. Hiçbir şey yazmadan boş bırakıyorsunuz. Tamam mı? Böyle koyuyorsunuz. Ama elime geldi. Çifte basıyorsunuz. Bunlar koyuyorsunuz. Sonra tablo, tabloyu alıp buraya koy yapıyorsun. Çift buraya kapatıyorsunuz. Bir dakika. Böyle of. Hadi be. Neyse. Bizim bizimki de böyle. Böyle yapıyorsunuz. Buralar kapalı. Buraya elmaslarınızı falan koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben ben buraya en son şey yapacağım, kullanacağım. Üstünde böyle. Bura buranın belli olmayacağını nasıl yapabiliriz acaba? İşte ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Belli etmemek için böyle yapın bakın. Şu şalterleri arkadaşlarınızın gözünden kaçar zaten. Orada tablolar var ya bakın. Mesela gö gözü kaçar yani. Her tarafı tablo koyalım da anlasın. Ver. Tamam, buraya da şöyle yapacağız. Buraya yatağı yapacağız. Yatağı alın. Şöyle.
Yeniden olursam noktası Irlandi.
İngilizce söylüyor. Tamam. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Hatta buraya iki tane koyun. Buraya büyü masaları falan koyun arkadaşlar.
Son dokunuşlar bunlara. Son dokunuşları yapıyoruz biz. Yani şuraya küçük bir şey koyalım. Evet. Yine bundan etrafına biraz daha koyuyoruz. Ya da şuraya koymayalım ya. Aynen. Şuralara koyun. Arkadaşlar. Bunlar, bundan koyun. Şunları kırın. Tamam mı? Buraya <clears throat> şöyle kitaplık yapın. Ve evin bu şekilde bitirin. Evet arkadaşlar, evimiz bu şekildeydi. Daha çok böyle villa bölüm villa istiyorsanız videoyu beğenip kalp atmayı unutmayın. Daha çok daha çok böyle villalar istiyorsanız abone olup video beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.